İşte tavuklar dikenli tellerin arkasında. Çünkü bir taraftan kaçarlar, arabalara ezilirler. Evet, buradan geçerken baktım çöpün içinde bir sürü marul var. O marulları çıkarttım. Şimdi ona vereceğim, onlara vereceğim. Değil mi? Çünkü bunlar çöp değil ki bunlar. Marulları çok severler tavuklar. Ama burada birazcık eee, çöpe, çöpten bir şey almak utanılacak bir şey gibi eee, algılanıyor. Böyle bir şey var birazcık ama bu aslında bir yandan da biraz da saçma değil mi? O yüzden şimdi mesela bu çuvalın içinde de bir sürü patates var. Patates soğanları da atıyorlar. İnsanlar biraz, bazı insanlar zekaları düşük ya da bazı şeyler falan filan yani. Ama bunları toplayan birisi görürseniz bilin ki aslında utanılacak bir şey değil. Çok övünülecek bir şey yapıyor çünkü ee, bu kadar emek, toprak ananın verdiği bir şey bu. Bunlar. Bunlar değer. Onlara yiyecek. Değil mi? Bunlar çöpe atılması bizim zararına aslında. Yaşadığımız dünya, çevremiz. O yüzden öyle beni izleyen de yok. Ama belki sorularınız varsa aşağıya yazın. İşte şimdi bunları ben tavuklara vermem de çok eğlenceli olurdu aslında, değil mi? Onu da görseniz ne güzel olurdu. Ama ben komşuya gidip vereceğim işte. Şöyle göstereyim. Aslında kapıdan içeri gireyim, değil mi? Bakın ağaçlar da çok güzel çiçek açtı. Uy, mis gibi kokuyorlar. Bakıyoruz. Evet, mis gibi kokuyor gerçekten. Aynen komşu. Bakın bunlar burada. Kıt kıt gıdak. Yumurtam sıcak. Ay, tatlıcık. Bunların hepsi can. Ev yedikleri şey de canlı aslında. Tamam. Çürüyünce cansızlaşıyor. Canlı şeyleri yiyerek canlı kalıyoruz. Sürekli yiyoruz. Bütün dünyayı yiyoruz.
Aa, bir tane izleyici çıktı. Merhaba izleyici. Seni ben göremiyorum ama sen beni görüyorsun. Üstelik tavukları görüyorsun. Sen de beni görmüyorsun gerçi. Tavukları görüyorsun. Evet izleyici, kısa bir özet yapalım. Şuradan e, çöplerden bulduğum şu, aa, bir anda beş oldu. Marulları, çöplerden bulduğum marulları çöpten çıkarttım, aldım. Komşumun tavuklarını atıyorum. Attım. Biraz da sizin için atayım madem izliyorsunuz. Aynen. Öyle çok bir şey yok aslında, evet. Sorular varsa soruları alayım. Çocuklar için açmıştım. Şimdi dördünüz de çocuk musunuz? Acaba? Neyse, çöp de bu. Dedim ki işte çöplerden bir şeyler alan insanlara utanılacak bir şey yapmıyorlar. Aslında onlar çok faydalı bir şey yapıyorlar. Onları çöpe atanlar utansın. Bunlar çöpe atılmış ma yenebilir şeyler. Anlıyor musunuz? Şunlar, şu soğanlar, patatesler. Neyse, bir anda sekiz oldu. Demek ki canlı yayın açsam şeyler artacak. E ama ne anlatacağım ki? Ha, biraz daha çöpteki başka şeyleri gösterebilirim. Kartonlardan mobilya olur aslında. Bunları iş arayan varsa aranızda mesela bunları kesip kesip tutkalla birleştirip kalıp alırsanız bunlardan hafif mobilya yapabilirsiniz ki bunlar çok ucuza satı-, satılıyor ve çok, yani çöpte çok var. Yani artık çöp yaratıcılık zamanı. Bak işte yine marullar. Bunları da tavuklar yer falan filan. Neyse, buradaki limonları da ben alacağım. Çünkü gayet sağlam gözüküyorlar. Evet, bazıları da iyi değil gerçekten. Çürük şeyleri atıyoruz. Geriye kalanları alıyoruz. Kivi mivi olabilir. Ama şimdi sıkıldığım için bunları sonra atacağım. Elimde alıp götüreceğim. Ya. Mesela New York'ta böyle dump, dump divers diye gruplar var. İşte geceleri çıkıyorlar, çöpleri karıştırıyorlar falan. Bunlar e, öğretiyorlar falan. Yani neyse, bu gıdaların, e, yenebilir şeylerin çöpe atılması Fransa'da yasak. Artık Fransa'da e, hiçbir şey, biyolojik hiçbir şeyin çöpe atılması yasak.
E, gübre yapılıyor çünkü. Artık ekolojik yaşamak zorunda olduğumuz için iklim krizinden haberdar olanlara e, doğru yaşama geçmek böyle bir şey. Ama Türkiye'de Gıda Bankası sayısı az. Yani Gıda Bankası ne? Marketlerin <clears throat> e, tarihi geçen şeyleri çöpe atmayıp onları kurtarıp ihtiyaç sahiplerine verme üzerine. Neyse arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Sorularınızı yazarsınız, beğenirsiniz vesaire. Yine bir canlı yayında falan dermişim. Neyse, kendinize iyi bakın.